Merhaba Aşk Hikayesi kanalımıza hoş geldiniz. Yeni, güzel, romantik bir video izlemek istiyorsunuz değerli izleyicilerim. O zaman doğru seçim, doğru kanaldasınız. Hepinizi kanalımıza hoş bulduk. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yayınlandığı günden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladık. Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenirsiniz arkadaşlarım. Sizler de diziyle ilgili sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı mutlaka izlemelisiniz değerli izleyicilerim. Videolarımı izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.